Havale ile Aresbet'e nasıl para yatırılır? İlk olarak sitemiz Aresbet'in güncel adresine giriş yapıyoruz. Canlı destek hattımıza bağlanıyoruz ve havale ile yatırım yapmak istediğimizi söylüyoruz. Yatırım yapmak istediğimiz banka ve miktar bilgisini söylüyoruz. Canlı destek hattımızın bize verdiği havale bilgilerini bir kenara not ediyoruz. Bu kısım önemli. Lütfen yatırım yaparken açıklama kısmına borç ödeme olarak yazınız. Aldığımız bilgilerle yatırım yapacağımız bankamızın internet bankacılığına giriş yapıyoruz. Sitemizden aldığımız IBAN numarasına yatırım işlemini gerçekleştiriyoruz. Para gönderme işlemi bittikten sonra tekrar sitemize dönerek yatırım formu dolduruyoruz. Para yatırma bölümüne giriyoruz. Önümüze gelen çeşitli para yatırma metotlarının bulunduğu bu kısımdan havale bölümüne giriyoruz. Açılan kısımdaki bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde dolduruyoruz. Banka adı bölümüne yatırım yaptığımız bankayı, işlem saati bölümüne havale işlemini gerçekleştirdiğimiz saati, gönderici kimlik numarası bölümüne kendi TC kimlik numaramızı, ad soyadımızı ve son olarak yatırım yaptığımız miktarı yazdıktan sonra para yatırma butonuna basıyoruz. Yapmamız gereken tüm işlemler bu kadar. Yatırımınız anında hesabınıza aktarılacaktır. Bol kazanç dileriz.